Samsunspor yirmi yedi yıl sonra yeniden Avrupa sahnesinde. Samsunspor'un Avrupa yolculuğu bin dokuz yüz seksen yedi yılında Balkan Kupası'yla başladı. bin dokuz yüz doksan üçte bu kupayı kazanarak tarih yazan Kırmızı Beyazlar bin dokuz yüz doksan yedi doksan sekiz sezonunda Intertoto Kupası'yla ilk kez UEFA organizasyonlarında boy gösterdi. O sezon çıktıkları on maçta altı galibiyet alarak güçlü bir performans sergileyen Samsunspor Avrupa'da iz bıraktı ancak bu serüvenin ardından uzun bir süre Avrupa kupalarına uzak kaldı. Tam yirmi yedi yıl sonra iki bin yirmi beş sezonuyla birlikte Samsunspor yeniden Avrupa'ya döndü. UEFA Avrupa Ligi playoff turunda Yunan temsilcisi Panathinaikos'la eşleşen Karadeniz temsilcisi bu turda elenerek Konferans Ligi'nin yolunu tuttu. Kuzey'in Kralı yeniden Avrupa'da ve bu kez hikaye daha yeni başlıyor. Temsilcimize bugünkü Legia Varşova karşısında başarılar dileriz.